Ben Sizi Dinledim. Bugün prömiyer, ilk kez sahneleyecekler. İkinci kat sahnedeyiz biz. Ee, kendileri yazmışlar, yönetmişler. Yeni jenerasyon. Ee, sevgili İpek Şenol, İpek Elmas Şenol e, hayat verecek bugün sahnede. Ee, ve de Bestem yönetmiş.
Bestem Yuvarlak, aynen.
İkisi beraber yönetmişler.
Beraber yönettik, aynen.
Anonim bir şey çıkmış ortaya. Ee, ne anlatıyorsunuz oyununuzda?
Aynen öyle.
Bir sürü de bira şişeleri var ortada.
Aynen.
Bir terapistsiniz duyduğum kadarıyla.
<chuckles> Aynen.
Ee, neler olacak?
Eee, Beren
Sürprizler çok mu? Konuşmak istemiyorsunuz, farkındayım.
Yok yok, hayır, konuşuruz.
Hadi azıcık azıcık anlatın
Aynen.
Azıcık spoiler verelim.
bu oyunu.
Eee, Beren, eee, bir psikolog ama, eee, aslında mesleği Evet, ben hayat veriyorum.
Hı hı. Sen hayat veriyorsun. Tek kişilik bir oyun.
Eee, mesleğinde çok da mutlu değil ve bir arayış içerisinde kalmış.
Hı hı. Evet.
Eee, o arayış kısmı zaten onun için çok zorlayıcı olmuş. Hayat zaten öyle kolay olmadığı için bir anda başka bir şeye dönüşmek kolay bir şey değil.
Hı. Hı hı.
Eee, hem onun o sıkıntılarını görüyoruz, hem yeni bir mesleği tanıtmasını görüyoruz, hem de çağırdığı danışanlarına aslında şu, eee, mesajı da veriyor. Yani ben sizi dinledim ama benim de dinlenilmeye ihtiyacım var.
İhtiyacım var.
Ben de insanım,
Aynen.
Çünkü ben de insanım.
benim de sorunlarım var.
Evet, eee, yani bir çok içsel bir yerden onlara, eee, aslında hem böyle yeni işinin sunumunu yapıyor hem de ona içindekileri anlatıyor.
Hı hı.
Yani sizi Aynen.
Sanki bir nevi dertleşme gibi yani. Öyle bir an gibi.
Dertleşme gibi.
Aynen.
Sizi böyle tedavi etmeye çalışırken aslında ben de bunları yaşıyordum gibi bir şey yani aslında.
Karşılıklı. Tabii ya, değil mi? Sanki doktorların sorunu yok gibi gelir.
Evet, evet.
Onlar neler çekiyor kim bilir.
Kim bilir tabii.
Çeşitli dertler dinliyorlar.
Şey, böyle etten kemikten herkes. Yani biz böyle sanki onların duygusu yokmuş gibi davranıyoruz karşımızdaki insanlara ama aslında öyle değil yani.
Aha. Değil.
Herkesin bir içsel bir yolculuğu var kendi içerisinde.
İyi dertleşsin. Aha. Aynen. Sonraki tarihimiz nereden öğrenecekler?
Eee, şimdi biletlerimiz tiyatrolar nokta com'da satılıyor.
Belli değil herhalde.
Aynen satışa çıktı.
Aha.
Şeyde, eee, yirmi yedi Ocak'ta Tatavla sahnedeyiz.
Sayfanız sizin kişisel sayfalarınızdan mı?
Eee, Ludens Production'dan takip edebilirler.
Heh, onu da hemen söyleyelim. Aslında Ludens Production'ın ilk işi bu bir taraftan.
Aynen.
Oo, siz misiniz?
İpek'in kendi.
Evet, ben kurdum, aynen.
Evet, evet.
Bir prodüksiyon şirketi olmasını arzu ettim.
<laughs> Ne güzel. Harika.
Disiplinler arası, sadece böyle tiyatronun olması değil, yani ilk işimiz tiyatro ama bir sonraki işlerimizde başka disiplinlerden işler de olacak.
Aha. Başka disiplin. Sanata dair yine.
Evet, sanata dair.
yirmi beşinde Tatavla'dasın.
yirmi yedi Ocak'ta
yirmi yedi.
yirmi yedi Ocak Tatavla.
Tatavla'dayız.
Aynen.
Eee, yedi Şubat'ta da Pak sahnedeyiz.
Bak sahne.
Ne güzel yedi ile şeyi birleştirmişler.
Evet, <chuckles> aynen öyle.
<laughs> yedisinde Park sahnede Şubat.
Eee, Ludens Production'ın Instagram hesabında
Bundan
Takip
duyuruları, evet,
öğrenebilirler.
edebilirler.
Tamam.
öğrenebilirler. Aynen öyle.
Arkadaşlar genç nesil valla yazıyorlar, yönetiyorlar dediğim gibi.
<chuckles>
Ee,
Ve Metehan'ı da analım, onu söyledik mi?
Evet, Metehan yazarımızı da analım.
Metehan, aha, Metehan Şenol
Aynen.
Metehan Yavuz.
yazarımız.
Yavuz.
Yavuz.
<laughs>
Aynen,
Metehan
Aynen.
Metehan Yavuz.
Yavuz.
Eee, bu, bu sene yazdığı üçüncü oyun. Aslında üç oyunu Ocak ayında aynı anda prömiyer yapıyor onun da.
Hı hı.
Eee, ilk, eee, prömiyeri benimle gerçekleştiriyor.
Ne güzel.
Evet.
Eee, aynen böyle bol üretimli, sürekli yazıp çizen bir insandır. Eee, onu da buradan anmış olalım yani.
İyi, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
<chuckles> Aynen.
Gelip seyredeceksiniz.
Bekleriz.
Bekleriz.
İlginç bir oyuna benziyor.
<chuckles>
İnteraktif mi birazcık?
Hı hı, evet.
İnteraktif, evet.
Tahmin ettim, seyirciyle iç içesiniz.
Seyirciyle iç içe bir oyun. Aynen.
Yolunuz açık olsun,
Çok
Çok
alkışlarınız bol olsun.
teşekkürler.
sağ olun. Hoş geldiniz yine
Ayaklarınıza sağlık.
Sizleri tanımak çok güzel benim için
tekrar.
Çok teşekkürler.
de.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bizim için de öyle.
Tiyatromuza hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüntüler şimdi sizlerle.
Evet. Evet, terapileri online yapıyorum hanımefendi. Orada online odalar var. Benimkine girin. Heh, müsait saatler var. Oradan randevuyu alabilirsiniz. Hanımefendi. Bedava yapıyorum terapileri. Parayı nereden mi kazanıyorum? Bıraktım. Daha doğrusu bırakmış bulundum. Daha da doğrusu kimse gelmeyince insan kendine zaten psikoloğum diyemiyor. Deseniz de bu şizoid bir hal alıyor. Ne yapayım? Hepiniz. İndirim yapayım dedim. Bakarız dediniz. Beş seans ücretine altı seans kampanyası yaptım. Ya, ya tatlıcı gibi dev kampanya diye toplu S M S attım, tık yok. Tam karanlık dönemde dahi şunun farkındaydım. Her şey her zaman kötü gidemez. Bunun bir çıkışı olacak. O çıkışı aradığım çaresizlik dönemim benim için büyük bir şey.
Gerçekten şahane bir şey. Hiç mi hiç kalmaz endişe.
Anladım. Ne geçmişten kopabiliyorum ne de şimdi de kalıp mutlu olabiliyorum. Evet evet, bu bir çeşit hipertimezi sendromu. Geçmişten çıkamamak, her şeyi aynı duygularla hatırlamak, kurtulamamak. Geçmişte yaşadığım sorunlar beni bu hale getirdi. Yarım bıraktığım her şey, aşkın, arkadaşların, mesleğin, babamın, her şeyin, her şeyin yarım kalışı onları bu kadar net hatırladım. Dinlediklerim tarafından dinlenmeye ihtiyacım var. Teşekkür ediyorum. Metehan Yavuz.
Çok teşekkür ederim. Ee, tamamen yalan, tehdit etti. Yazıyor musun dedi. Adana'dan mafya falan geldi. <laughs> Ya şöyle, e, içinde bulunduğu durum, e, bunu istemesi ve kafamdaki konsept aslında e, kendisini inşa etme sürecindeki bir insanın hikayesi vardı hep kafamda. Aslında e, craft insan olma e, arayışında olan bir insan konsepti vardı. E, o da aslında yazmama vesile oldu. Ben de kendisine çok teşekkür ederim. Harika uygulanmış bütün ekibe, bütün herkese, emeği geçen herkese ben de çok teşekkür ederim. Sizlere de geldiğiniz için.